Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, kulüpten ayrılmak istemeyen Ryan Kent'e açık bir tavsiyede bulundu. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Mourinho, İngiliz oyuncuya kariyerini düşünerek başka bir kulüpte oynaması gerektiğini söyledi. Haberde yer alan bilgilere göre Mourinho, Kent'e, "Seni kadroda düşünmüyorum. Gençsin, git oyna. Kariyerini de mi düşünmüyorsun?" diyerek takımdan ayrılmasının kendisi için daha iyi olacağını belirtti. Mourinho, oyuncunun gelişimi için ayrılmasının daha uygun olacağını dile getirdi. Mourinho'nun tavsiyesine rağmen Ryan Kent, kulüpten ayrılmamakta ısrar ediyor. Son 9 ayda Olympiakos'ta dahil olmak üzere 21 farklı kulüpten gelen transfer tekliflerini geri çevirdiği öğrenilen Kent, bu tutumuyla büyük tepki topluyor. 27 yaşındaki Ryan Kent'in Fenerbahçe ile 2 yıl daha sözleşmesi bulunuyor ve yılda 2,5 milyon euro maaş alıyor. Geçtiğimiz sezon 19 maçta forma giyen Kent, bir gol ve 2 asistle katkı sağladı. Oyuncunun, tüm alacaklarını aldıktan sonra bedelsiz olarak kulüpten ayrılmak istediği iddia ediliyor. Katılın. Sizce Ryan Kent, Mourinho'nun tavsiyesini dinlemeli mi yoksa takımda kalmaya devam mı etmeli? Yorumlarınızı paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve Fenerbahçe'deki tüm gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.